Evrenin çevresini dolaşan bir evren daha var. Büyük bir yılan gibi. Dönüp duruyor evren ya da yılan. Kozmik bir yılan da diyebiliriz buna. Nelerden bahsedeceğimi çok bilemiyorum ama Aralık ayı gerçekten Aralık. <laughs> Aralık bir ay, geçiş ayı. O yüzden ilginç gerçekten. Süreci gözlemliyor olmak. Yılanı izliyor olmak, takip ediyor olmak. Tüm bu uyanışı evren genelindeki. Farkındalık artıyor. Bilinç üzerine daha çok düşünülüyor, konuşuluyor. Bir yandan kaosa da sürükleniyoruz tabii. O olmadan diğeri de olmuyor. Zıtlıkların içinde birlik. Her seferinde kendini gösteriyor, ortaya çıkıyor. Yılan, evrenin kendisi, kainat, ejderha. Bugün masallar üzerine düşündüm. Masallarla büyüdüm. Dedemin bana anlattığı masallar. Hep dedemin yanına sokulup uyurdum ki bana masal anlatsın diye. Kimi zaman beni bana anlatırdı. Kendime benzetirdim masalın içindeki kahramana. <laughs> Ama tam da anlayamazdım beni bana anlattığını. Her seferinde biraz biraz değişirdi masal. <laughs> Masal dinleyerek uyumak, o masallardan çıkan dersler, zorluklarla karşılaşan kahraman, her seferinde dönüşerek yeniden ve yeniden kendini oluşturuyor. Mitoloji, masallar. İçe dönüş kadar değerli kaynaklar bunlar. Yine içe dönmeyi hatırlatan kaynaklar. Anlamaya yarayan araçlar. Genel hakkında bize bilgi veren, birazcık daha hakikate yaklaştıran, <laughs> yakın duran yerler. Kurgu gibi gözükse de, gerçek dışı gözükse de. Şiir de oraya yakın duruyor. Şair hayata kelimeler üzerinden bakıyor. Hayatı kelimelerle görüyor ama o kelimelerin içinde bir bilinç de var. Hayatın kendisi zaten şiirsel. O yüzden bu üçlü, yani mitoloji, masallar ve şiir hayatımda önemli bir yere sahipmiş meğer. İç manzarayı keşfetmem için yardımcı olan araçlarımmış benim. Dünyaya dil ile bakmak. Sevgi devriminde, yani dünyayı, insanı, doğayı, büyük resmi anlamayı sağlayacak olan şey dil ile sadece tek bir düzlemde kaldığında çok yüzeysel bir katman. Yeterli değil anlamak için. Ve dildeki koşullandırmaları, kültürün dayattığı koşullandırmaları kaldırdığımızda dildeki değişiklikler, tanımlamalar çeşitlendiğinde, derinleştiğinde aşama aşama orada işte bir şeyler değişmeye başlayacak.
Dil çok tehlikeli bir yandan. Önceki bütün kalıpları, bütün düşüncenin sınırlı yapısını içinde taşıyor. Ne zaman ki dilde devrim oluyor, yani o bütün kelimelerin ötesindeki o ses, tonlama, mimikler, beden dili hepsini bir araya getirdiğinde aslında telepatik bir yerden bahsediyoruz iletişim için. İşte o zaman bir şeyler sanki değişmeye başlayacak. Ötesinde olana geçmeye başlayacağız birbirimizi anlamak üzere. Anlayış oradan şekillenecek, sevgi de oradan tekrardan gerçek anlamında devrim niteliğinde belirecek, ortaya çıkacak. Şunu biliyorum ki beslendiğimiz şeyler bizi koşulluyor. Dinlediğin müzik, okuduğun kitap, izlediğin video, giderken yürüdüğün yol, konuştuğun arkadaşın, zaman geçirdiğin oda, bulunduğun ülke, yaptığın iş. Beslendiğin her neyse, neye zaman ayırıyorsan, neyin içinde kendini bulunduruyorsan, <laughs> onlar bizi biz yapıyor, koşullandırıyor, şekillendiriyor. O yüzden beslendiğin şey çok önemli. Kafanın içini neyle dolduruyorsun? Sürekli televizyona mı bakıyorsun ya da sürekli Instagram'da mısın ya da her neyse <laughs> o yaptığın şey. Keşke birazcık daha işte onların hepsini sıfırlayabilsek, temizleyebilsek ki bu mümkün. Doğada bunu sağlayabilecek mekanizmalar var.
Sadece doğada bulunarak bile bir nevi temizleniyoruz, kurtuluyoruz o koşullamalardan. Orman banyosu. <laughs> Moda tabirlerden bir tanesi daha. Ama sessizlik banyosuna gerçekten bir ihtiyaç var. Hiç fark etmeden bulunduğun alanda o kadar çok gürültüyle yaşıyorsun ki, o kadar çok uyaran var ki. Birçoğumuz için, hepimiz için değil tabii. İşte çoğu zaman o bulunduğun ortamın koşullarına o kadar alışıyorsun ki hiçbirini fark etmiyorsun. Ne uyaranlar, ne o sesler, ne görseller, görsel kirlilikler. Ama bir yandan o beyni geri planda hızlı bir şeye sokuyor, çalıştırıyor, yoruyor. Hani belki sen yavaşlamaya çalışıyorsun ama bulunduğun alanda, bulunduğun koşullarda bunu belirliyor. Ne yapmalı bilmem. Burada bu doğru, bu yanlış demek bana düşmez. Zaten ben ne kadarını yapabiliyorum ki? Her şeyin de bir zamanı var. Zorlayarak olmuyor. Ama insan ırkının şiddet dolu yanı beni her geçen gün daha da çok korkutuyor. Bu yüzden tüm bu korkuma rağmen sevgiyi seçiyorum. Ne olursa olsun karşımdakini anlamak için. Belki kendimden ödün veriyor gibi gözüksem de anlamaya çabalıyorum. Anlayış şart.
Hırs, hırs dolu bir yerdeyiz. Sahip olma arzusu ve bencilliğin ağır bastığı hırs dolu bir yer. Şiddet de buradan çoğu zaman çıkıyor. Bencil bir yerden bir yok ediş söz konusu. <laughs> Kimi zaman eskiyi yok etmek gerekir ama bu öyle değil. Bu daha bencil bir yok ediş. Düşünmeden. Sadece kendini düşünerek. Birliği unutmuş çünkü. Parçanın bir bütünü olduğunu unutmuş. Bir şeylerin devamlılığını anlayamamış. Kendini tamamen bağımsız zannetmiş. Kendi kurtarırsa her şey okey olacakmış gibi yaklaşan bir zihniyetin, bir kültürün içindeyiz. Diğer türlüsü saflık, hayalperestlik. Nasıl o zaman hayatta kalacaksın ki diyenleri duyuyorum, görüyorum ya da benim iç sesim. Bilmem, denemek gerek. Bundan korkarak hareket etmek ne kadar bizi farklı olana götürecek ki yine olduğumuz yerde kalacağız. İyilik karşılık beklemeden yapılır. Anlayış kendiliğinden gelir. Anlamak istiyorsan gelir. Kalbini açman gerekiyor sadece, yapman gereken bu. Korkmadan kalbini açıyor olman gerek. Zarar gelecek diye korkarsan o zaman paylaşamazsın da. Biraz artık insanlığı ve hatta insanlığın ötesinde doğayı düşünmenin zamanı geldi de geçiyor.
Farkındalığa ulaşmak senin kendi hayatının güzel olması için gerekli olan bir şey değil. Daha büyüğe hizmet etmek için gereken bir şey. <laughs> Sen kendini gerçekleştirdiğinde zaten büyüye de, büyük olana da hizmet ediyorsun. Zaten keyif almaya başlıyorsun bütün bunları yaparken. Potansiyeline ulaşıyorsun. Ama amaç işte o potansiyele ulaşmak. Ulaştım demek için değil. <laughs> Kariyer yapıp para kazanmak. Evet, belki bir yere kadar belli bir hayatı devam edebilmek için bir şeyler gerekli ama hedefler ve amaçlar uzun yıllar boyunca yanlış yerlere konulmuş. <laughs> Biraz sahip olmaktan vazgeçmenin zamanı geldi. Sonsuz tüketim çılgınlığından, hayalleri süsleyen yaşam tarzlarından. Mutluluğu nerede arıyorsun? Kafandaki ideal ilişki gibi, kafandaki ideal yaşam biçimlerinde mi? Kendi kendine koyduğun hedeflerde mi? Başarılar. Başarı nedir ki? Birileri tarafından beğenilmeyi beklemek, onaylanmak, kendini kanıtlamak, kendine ya da bir başkasına. İçeride bir huzur, iç alanda bir huzur. Hayattan keyif alarak, tatmin olarak yaşamaya devam etmek. Bu kadar bireysel ve bencil bir yerden olmaz.
Paylaştıkça bilgiyi, sevgiyi, dostluğu, yardımcı oldukça, tanıdık, tanımadık, elinden geldiğince, işte o zaman bir şeyler iyi hissettiriyor. Herkesin kendine göre zorlu olan bir şey değil. Sonsuz bir şekilde kendini yıpratarak vermek de değil bahsettiğim. Dün bahsetmiştim. Alma, verme, verme, alma. Her yerde bir dengeye ihtiyaç var. Sonsuza dek alamam, sonsuza dek veremem. Belki de çok yüzeysel ve havada kalıyor tüm bu bahsettiklerim. Ama belki sende de birkaç karşılığı şekilleniyor zihninde. Denge şart.